Skill'lerimizi ayarlamadık. Quick shot. Bundan başka ne verebiliriz acaba? Yanlış şeyler. Bir saniye. İlk şu biri bir halledeyim. Ripple. Long shot değil. Bir tane de beşli okumuzun olması lazım. Penta shot, tamam. Şimdi F2'ye bir saniye. Ya bir tane mob falan bulsam aslında skill'leri orada deneye deneye yapacağım da. %320 damage. Biz şu 70'i de alalım, trick shot'ı. Trick shot'ı hatta 7'de atarız. Aynen. Hatta şöyle yapalım. Benim mouse skill'im de zaten 9. Aa, chips. Stunning bolt. Sonra cooldown'u 90 saniye stunlıyor. Buna gerek var mı? Aa, Big Jess hoş geldin. 90 saniye, 1,5 dakika cooldown'ı sıkıntı abi. Tam şurada kalsın hepsi. AOC git. <laughs> Hemen alalım. Kritik CS. Şunu şöyle yapalım. Hatta 4'e 5'e defans koysak daha mantıklı olur. Defans nerede? Scott'ta mı acaba ya? Evet, burada. Şu Rice skill'i inanılmaz iyi. Bunu kaça kadar verebiliyoruz lan? 52'ye kadar. Bu Rice skill'i bir anda... Bir dakika, öyle miydi lan acaba? Hayır. Tamam. Bu bildiğin şey lan. Bunu sağ kliğe alalım. Tamam, şimdi oldu. Ya bir tane skill'im vardı. Bir anda abi geriye doğru atlıyor. Bayağı hızlı bir şekilde. Minör. Minörü. 240 HP verip 33 MP götürüyor. Oo bak çok güzel olmuş ha. Fazla fazla, çok çok fazla MP yiyor abi. Çok güzel olmuş. Mantıklı. Sağda kalsın mı 7?
Açıldı evet. Archer'da step back o. Heh, step back'i arıyordum evet. Archer'da step. Tamam abi, şimdi oldu bak. Çok güzel ama ya biraz daha böyle skill efekti olsaydı en azından görseydik uçtuğunu, yavaş bir şekilde uçsaydı çok güzel olurdu. Şimdi pot lazım. Adrenalin pot. Bu bildiğin şey buff. Şöyle yapacağız. Bunu şöyle, bunu böyle koyalım. 7'dekini 9'a koyalım. Ama 9'la tamam, böyle kalsın. Aynen ters blink. <laughs> Bir saniye abi. Şunu bir ayarlamam lazım. 7. Şöyle yapacağız. Ama sürekli basarız. Keşke şey olsa ya. Başka yapabileceğim bir şey var mı? 4'e skill koymadık. Bir tane F2'dekileri halledelim. 160 damage. Bu gel abi. Stun bu. Stun'ı 5'e alacağım. 250 damage, bunu aldık. Bunu 1'e alsak daha güzel olur aslında. CS'yi şöyle yapalım. Bunu 1'e alalım. Cooldown ne kadar? Cooldown ne kadar acaba? Bir şey olmaz ya. Tek yesek de bir şey olmaz. Direkt geri gideriz. 240 damage. Stun 2 saniyeliğine. Çok iyi. O zaman şöyle yapıp şöyle yapalım. 2, 3, 4, 5. 2 tane stun'ım var. Stun'ları uzak tutalım. Bunu 8'de basarız. Bunlar mouse'a atıldığı için Bloodwind. %320 damage. Keşke cooldown da yazsaydı. Bir de bizim defansımız yok şu an. Trick shot'ı aldık zaten. Frost Arrow. Şimdi abi 2-3 diye şey yapmam lazım. Thunderbolt'la Frostbolt'u böyle kullansam. Deneyelim tek tek hepsini. Şeyde yaptım ama unuttum onları ya. Kefal hoş geldin. Ayda M'de yine şey gözükmüyor. Oo bir dakika. Bir saniye şöyle yapacağız. 4.
Onların tarafına doğru gidelim. Alan atacağım birazdan. Bu şeyi anlamadım yalnız ya. Klanıymış abi. Adamlar klan kur... Klan mı lan o? Bir saniye, şimdi şöyle yapalım. Şu skill çok güzelmiş lan. Öf. Tamam, bizim bir tane sadece 4-5'e şey almamız lazım. Defans almamız lazım. Abi elimdeki silah falan tam mantıklı gösterin ben her şeyi. Bir bakalım en azından özellikleri herkes girene kadar. Damage 129, attack speed 1.5, attack speed veriyor. Attack range 40, iyi range'ler de eklemişler. Range'leri biz normalde önceden hep şeyden bakardık. Bunun range'i kaça? Durability 1250. Strength veriyor 12, health bonus 10 veriyor. Niye? Şeyi anlamıyorum ya. Bow'lar neden strength verir abi? Neden weight verir yani? Mantığı var mı? Yüzükler Dex veriyor, health veriyor, Dex health. Dex 5 HP 100 MP veriyor. Tamam. Yazılardan görünmüyor mu? Nasıl gözükmüyor ya? Gözükmesi lazım bu arada. Teşekkür ederim. Hoş geldin Mira ben. Parti var abi zaten. Chips, Sergen, Mikyas. Ben varım şu an partide. Bir de bir dakika. Aynen Sergen, Mikyas, Chips ben. Oğlum iki tane Mikyas var lan. Şurada görmüşüm, okey. Göğüslük 20 dex veriyor. Güzel abi. Bunları en azından güzel yapmışlar. Bir de mesela belt de dex verebilir. Bunların seçenekleri mutlaka olur zaten öyle bir belt. Pazar kurar mısın? Pazar kurar mıyım? Abi H'ye bastığımda şöyle bir arayüz var ama anlamadım buraya. Pazar kurmayı bilmiyorum. Buradan bu arada bufflarınızı alabiliyorsunuz abi. Dash'i sal. Dash bize yaramıyor. Exchange tamam. Aynen. Exchange user mı? Trade atmak için tamam öyle yapıyoruz. Bir de bunun range'ine bakmam lazım. Üçlü beşli deneyeceğim. Gel üçlü beşli kapışalım gel.
Abi şeylere çalışamadım bu arada ya. WoW'a alıştığım için sürekli taba basıp karakteri seçmeye çalışıyorum. Tabloda seçilmiyor. Bir saniye, onları bir ayarlayalım. Yersin F2.